Let's get crunk.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir duyuru videosu ve çekiliş videosu ile beraberim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda kanalımızın Facebook sayfası ile bu Facebook sayfasını görebiliyorsunuz. Facebook sayfasından buradan spoilerlar, bugün hangi video geleceği ve her şey buradan konuşabilirsiniz arkadaşlar. Bana mesaj yollayabilirsiniz. Facebook sayfamızı beğenerek çekilişe katılabilirsiniz. Bu arada çekiliş ne diye soruyorsunuz. Minecraft Premium veriyorum arkadaşlar. Sadece Facebook sayfamızı beğenmeniz yeterli. Şu 31 beğenme, önceden gelen beğenmeler, o 31 beğenmeden kişiden de katılabilirsiniz. Yani siz de olabilirsiniz 30 beğenmeden, 31 beğenmeden beğenen kişiye premiumunu vereceğim. Ya da 35'te katı veren girenler. Ben zaten buradan girenleri görebiliyorum. Bu 31 beğenme 50-60 olduğunda ya da bilmiyorum, bir hafta sonra açıklayabilirim çekilişi. Ama bu bir çekiliştir arkadaşlar. Facebook beğenme çekilişi, Minecraft Premium çekilişi olarak geçiyor şu anda. Siz de beğenirseniz sevinirseniz bakın. Hoşçakalın. Bay bay.